İsmim Recep Güzel. Doğumum 45. 75 yaşındayım. 76'ya şu anda devir oldum. 3 tane çocuğum var. 3 tane çocuğumu da yaptım. 3 tane çocuğun evini de yaptım. 5 tane torun var. 2 kızdan, 2 Mustafa'dan, bir tane Sabri'den. Çalıştım. Oradan derdim topladım. Şuraya evi diktim. Şükür olsun. Buraya evi diktik. Ama çok fakirlik çekti. Öyle bir yerlerde çalıştım ki yiyecek bulamadım. De yiyecek var burada Ünye kadar. O da motorlar geliyordu. Motorlar geliyordu. Motorlara gittim, liste yaptım. Bana dedim çayla dedim yiyecek zeytin peynir getir. Onlar getirdiler bana. Su bulamadım. Kuru ekmek, kuru zeytin benim boğazıma aldı, boğazıma. Susuzluktan gidemedi, boğazıma aldı. O kadar yani ki ızdırap çektim ben. Ya susuz memleket yok.
Gurbette, gurbette.
Gurbet yani. Susuz memlekette. Çok çekti. Bu inşaat işlerinde, lokanta işte, oradan derdi, topladı, 3-5 kuruş para getirdik. Şu anda bahçecilik yapıyor. Bu çalışmalarla da bağ kurumu ödedim. Şu anda emekli yaptım yani.
1948 doğumluyum, Durmuş Güzel. Ben ortancıyım. Biz yetim büyüdük. İlkokula gittik, İlkokuldan mezun olduk. Sağda çalıştık, lokantalarda, şurada, burada, İstanbul'da falan 10-15 sene çalıştım. Fabrikalara girdik, emekli olduk, çalıştık, emekli olduk, geldik buraya bir ev diktik. Allah'ıma şükürler olsun. Bağda başta şimdi uğraşıyoruz. Çalışıyoruz, çabalıyoruz. Yetim büyüdük. Kimlerin sobasını yemedik, kimlerin dayağını yemedik. Benim sırtım biraz şey. Gelen de vurdu, giden de vurdu. Sırtım kalın biraz. Kolay kolay ölmem yani. Dayakla ölmem de, acar gelse o ayrı mesele. Dayakla ölmem. Çok sopa yedim. Bu üç kardeşiz biz. Kimse bunları dövmemiş, hep ben döverlerdi.
Ben de kimsenin tavuğuna kuş demem. Kimsenin karşısına öte var demem. Ama aslında dengekmiş. Öyle vakit geçirdim ben. Çok şükür Allah'ıma bugüne geldik. Şimdi de emekli olduk. Köye geldik. Bir oğlum var İstanbul'da, bir gece kondum var. Oğlana verdik, oraya bıraktık. İki tane torunum var oğlandan. Sema kızım var, iki torunundan var. Selma'dan üç torunundan var. Herkes yerleştik. Geldik hanımla var, burada oturuyoruz. Gücümüz yettiği kadar bağda başta çalışıyoruz işte.
Ben okula 6 yaşında gittim. Hatta yaşım da tutmuyordu. Okula 6 yaşına gittim. 2 sene gittim. 3. senede 3 sene okula gittim. Okula gitmiyordum ki. Evden okula gideyim diye gidiyordum. Kitapları saklıyordum. Irmak yanlarında pıtık oynuyorduk. La cahillik vardı ya. Kovamız çalışmıyordu. La okulda adam oldu, bir yerde bir memur oldu. Onu da yapmıyorduk. Anladın mı? Nerede pıtık şey var, çocuk varsa ona yana gidip <coughs> pıtık oynuyorduk. O zaman da güzel de pıtık oynadım ha. <laughs> Bütün yani kopça yani para falan yok, kopça. Bir baktım bir şeyi kese kopçanın eve geliyordum. Annem sorardı bize. Oğlum neredeydin? Kopçayı da saklıyordum ha. Eve gelirken göstermiyordum. Göster okula gitmedi anlar. Eskiden şimdi düğme diyorduk, o zaman kopça diyorduk. İlk şeyimiz öyleydi, zamanımız öyleydi. Şimdi asıl değişti, düğme diyor. 3 sene 3'e gittim ben. 3. senede kurtuldum. Ama severdim, okuldan eve geliyordum, ava gidiyordum. Ya sen de okula gitsene, avda ne işi var? Merak. Bilmiyor ki ya. İşte aklım böyle işler başımıza geldi.
Babamın öldüğünde 9 yaşındaydım. 9 yaşındaydım. 3 yaşında kardeşim Mecit Güzel'di. 8 yaşında buydu. Babamın öldüğünde.
Ben babamın öldüğünü pek hatırlamıyorum. Hayal meyal hatırlıyorum.
5 yaşında bir kız kardeşim vardı. Babam 56'da trafik kazasına gitti. Fas'a yarmada vurdu. İki cip geliyor. Bir otobüs geliyor Ünye'den. Otobüse vurmayayım diye cipler rahmetli babam da 6 kişinin içinde yayan geliyormuşlar. Fas'tan yayan gelmiş. Yayan gelirken çuvala
Sırtında yük varmış.
karpuz almış. Çuvala takmış. Cep salladı gibi 20, 30 metre beli çakıl varmış. Çakıla vurmuş. Da o bel kemiği kırılmış. Arkadaşlar bir daha bunu haber veriyor. Orada vurdum, bir de bir doktor geliyor. Ordu'dan rahmetli babam yatıyor orada. Arkadaşlar da yanındaymış. Doktor geliyor karı koca.
Gel ini bakıyorlar ki yüzlerine iğne kalkıyor. Suratına iğne kalkıyor. Ayaklarına iğne kalkıyor. Bir daha kalkıyor. İş diyor. İş diyor. Oradan bir daha bunu alıyorlar. Ünye'de tek yolunda hastaneye götürüyorlar. Hastanede doktor diyor ki bunu diye Samsun'a götürün diyor. Samsun havale diyor. Samsun'a gidiyorlar. 24 saat Samsun'da yatıyor. Ondan sonra doktor diyor ki bunun diye bir kemiği kırılmış. Bunu Ankara'ya Hacettepe Hastanesi'ne götürün bunu diyor. Oraya götürüyorlar. Orada babam 15 gün kalmış. 15 gün kalmış. Aklı başına gelmiş. 15 gün kalmış. Demiş ki babam benim depede Eskikızılcakese köyünde depede evim var demiş. Benim aileme söyle, benim ailem buradan gelsin ben alsın demiş. Bir daha orada adam gelip de bize söylemiyor. Bir daha amcalarıma dedi annem. Annem ameliyatlı. Hani lan diye kardeşin ne dedi? Tamam diye, ince diye, biz diye gittik diye. Sabrı çok iyi, çok az. Doktorluğunu kendine tam iyi geldikten, iyileştikten doktorluğunu göndereceğiz, taburcu edecek. Onda rahmetli yetimin Mustafa'sı Rasiye'den Samsun'a doktora gitmişler. Onlar da böyle anamın yanına geldilerdi. Böyle buraya giderken topmuşlar. O da diyor ki şimdi Hayri abi diye Sabı'daydı nasıl dedi. O da diyor ki İbrahim'le diye Mevlüt diye almaya gittiler diye gelmemiş diye. Bunlar diye iyileştikten geleceğimiş diye. Onlar diye Samsun'a kadar gitti diye. Samsun'da öte gitmediler diyor. Bundan sonra yalan söylerler diyor. 10 gün sonra babama bir kağıt geliyor. Ünye kağıt geliyor, Adliye kağıt geliyor. Hasanoğlu diyor, Sabri Güzel diyor. Cumartesi günü diyor, saat diyor 12'den vefat etmiştir diye oradan bir kağıt geliyor. Orada işte babamın ölüsü orada kaldı. Ben kaç defa dedim, biz bulamadık dediler, edemedik dediler, tarihini yazmamış dediler. Amcalarım sahip çıkmadı. Dedemin iki tane karısı vardı.
Değil mi? İstemiyordu bize.
He. Dedem bundan sonra diyorum, dedem kulak vermedi. Kulak vermedi. Dedem bize yer vermedi. Anam dedi ki bir kız doğdu. Babam öldükten sonra biraz sonra bir kız doğdu. O zaman dedi ki baba dedi, sen bize niye yer vermiyorsun dedi. Hep onlara vermiş yerleri yerdi. O da dedi ki ben sana dedi yer vermiyor muyduk? 5 tane yetim ne olacak dedi bu. 5 tane yetim ne olacak dedi. Yetimden ne olacak dedi. Büyüklerle giderim de Konya'ya diyorum dedi. Küçükken giderim de yetimhaneye veririm dedi.
Sen dedi git hocaya dedi. Öküz öldü dedi, ortasını kalktı dedi. Ben dedi anayım dedi. 5 tane de bu yavruyu bıraktı, ben de bir yere giremem dedi. Annem bize Avladan gitti, derdi, topladı, getirdi, bizi büyüttü, bu hale götürdü. Rahmetli anam hem kadın oldu, hem erkek oldu. Anamın önünü kestiler, çarşıya koymadılar. Anam odunu aldı, adamın kafasına vurdu sopayla. O geçtiklerde anam çok çile çekti zamanında.
Çok çok çektik. Zevili çok çektik. Bir gün bulduk, bir gün bulamadık. Açtık ama bir şükürler olsun. Namusumuzu da sevgi getirmedik. Kimsenin de hakkını yemedik. Bu vaziyete geldik. Bundan sonra da Cenab-ı Allah'a kalmış. Ömrümüz olsa devam ediyoruz. Olmasa ne yapalım? Mal yemeği derdik, mallarımızı yoldan geçirmezlerdi. Sizin yolunuz böyle yok derdi.
Geçirmezlerdi.
Biz ta başka yerden gelirdik buraya mal. Bu komşularımız bizi yollardan geçirmezdi. Buralar bizim diye. Malımızı da geçirmezdi, kendimizi de geçirmezdi.
Bizi burada istemiyorlardı.
Ağalık yaparlardı, ağalık.
İstemiyorlardı. Ana bıraksın gitsin derlerdi. Biz ne olacağız? Siz de mal yersiniz.
İstemiyorlardı bizi.
Bunun çobanı yaparsınız derdi. Çok şükür.
Zamandan çok çekti.
Allah anamın nurusunda yatırsın. Bizi bırakmadı, büyüttü, everdi, erbak sahibi etti. Mekanını cennet etsin. Okula ilkokuldan çıktıktan sonra lokantalarda çalıştım. 15 sene garsonluk yaptım. Oradan geldik, evlendik. Gençliğim böyle geçti. Sonra hep gurbette geçti. Hep fabrikalarda. Köy işinde çalışmadım gençliğimde. Ama emekli sonra artık köyde çalışmak mecburiyetinde kaldık. Hep el işinde çalıştım. Gençliğim hep sokakta geçti. 15 sene oldu İstanbul'dan geleli. 15 sene de burada oturuyoruz. Bugün bulduk, bugün bulduk yiyoruz. Emekliyim. Allah'ıma bir şükürler olsun. 3 saat çalıştık, 5 saat yetiyor. Hanımın var. Bir ineğimiz var, bir danamız var, idare ediyoruz.
20 yaşında ben askere gittim. 76'da askere gittim.
Üçümüz de Bahriye asker olduk.
Annem bana dedi ki oğlum dedi, ben seni de vereceğim Mehmet'im. Sen de ki sen askerliğin var dedi. Sen ne diyorsun dedi. Ben Durmuş'a vereceğim dedi. Ben de dedim ki anne dedim, ben dedim daha kıyamet askeriyim dedim. Daha benim 2 senem vardı. Ben de bir aylık askerim burada cepteyim dedim. Sen Durmuş'a dedim git ever dedim. Ben gelene kadar dedim. Yine bir sorun olma olur dedi. Tamam oğlum dedi. Ben ondan sonra dedi, gideceğim dedi. İsteyeceğim dedi. Mehmet dayım zaten gönlü var veri dedi. Böyle git de al anne dedi. Ben kıyamet askeriyim. Köye geldim. Köyden İstanbul'a gittim. 2 sene ben İstanbul'da kaldım. İstanbul'dan 2 sene de orada çalıştım. Bu Artvin tarafına gittik.
Ha şuraya koysana.
Artvin tarafına gittik. Orada da çalıştık. Oradan geldik. Benim biraz nişanladılar Kumlu'da. Nişanladılar. Bir de neyse orada bir de düğün yaptık. Şunu yaptık, yaptık. Yani ben şu anda 24 yaşımda evlendim.
Çocukluk çok, çok kötü ya. Başında adam yok ki. Rahmetli anam ne yapsın? Yetim. Baba olmayan çocuk o kadar okur.
Öyle zamanlarımız oldu işte. Ne yapacaksın?
Bir zamanda bu köylerde su yoktu. Çok susuz çektik. Buradan Kili köyünden su çektik eşeğine. Bu ırmaklardan su çektik. Gökdiken diyorlar, oradan su çektik. Yani ızdırap susuz çok kaldık zamanında biz. Şükrolsun suları devletimiz bize bir yardım etti. Borusunu verdi. Köylü işçiliğini yaptı. Suyumuzu getirdik. İşte bu Osmanlıların Hasma sahnenin yanındaki suyu. Bu suyu halk getirdi. Boruyu devlet verdi. İşçini halk yaptı.
15 hane yattı yani. 15 hane o suyu aldı.
15 tane.
15 hane üzerine su kayıtlıdır şu anda.
15 tane.
Şu anda çok susuzluk çekiyor yalnız. 3 tane motordan su alıyor şu araya arkadaş.
Her şeyimiz var.
3 tane motordan eve su basıyorum şu anda.
Su yok.
Bunu köy muhtarları da duysun. Bugün yani büyükler de duysun yani. Susuzluktan çok zorumuz var.
Aa bu sene gelecek, aa bu sene gelecek.
Ben
10 sene oldu, 20 sene daha gelecek. Plan borcu da var, yok değil ama ilgilenen yok. Var, adı var.
Her köyde şey var, su var. Bizim köyde su yok. Adam su...
Ünye'nin Fas'tan arası cennet, cennet. Köyümüz bir cennet bizim ama biz de değerini bilmiyoruz. Çünkü niye bilmiyoruz? Suyumuz yok, yolumuz yok, doğru düzgün elektriğimiz yok. Başımıza daha anacağım muhtarımız yok. İyi bir muhtarımız yok ki. Devlet vermeyeyim demiyor. İsteyeyim vereyim diyor adam. İstemeyen adam yok. Eşek çıkmıyor onlardan. Biz de kendi üç kara kendi imkanlarımızla yaptık bu yolları. Çimento aldık, işçi parası verdik, bilmem ne yaptık. Kendi imkanlarımızı buna kadar kendimiz yaptık. Buralarda ne şey çıkıyordu, ne araba çıkıyordu. Buranın inşaatlarında arabalar çalışırken iki direktörü götüde bağladık, öyle çıkardık buraya malzemeyi.
Evet öyle.
Öyle yaptık yani. Bugünlere öyle geldik. Bak bu yolu 10 seneden beri uğraştık yolu aşmak için. Açtırmadı bize millet. Biz direndik, onlar da direndi. En sonunda açtı.
15 sene uğraştım. 15 sene bu yol için ben.
En sonunda yaptık bu yolu. Çakıladık ettik.
15 sene uğraştım. En sonunda 2 sene sana yaptırabildik yani zorla.
2 sene önce de bu yolu yaptık. Betonlattık. Yani kendimiz çalıştık. Kendi paramızla yaptık.
babamız öldükten sonra bunları ben hep çevirdim, bir yere getirdim. Yani bunlara ben büyük bir abilik yaptım.
Babalık yaptı, abilik yaptı daha Türkçesi.
Atalık gibi yaptım. Bunları bir yere getirdim. Kendimden ayırmadım. Kendimden yanı kapatmadım. Bunları annem okula verdi. Bak bunlara bak. İki kızı vermedi. Fakirim dedi. Kağıt defter de almaya dedi. Gücüm yetmiyor oğlum dedi.
Şimdi burada hazine buralar. Mesela büyük zengin adamlar burası benim, burası benim diyor. Bizim kesme davamız yok ya. O yerimiz yok. Adam başını kesiyor. Geliyor diyor ki biz de yetimiz tabii. Sahip çıkan olmadığı için. Adam geliyor diyor ki bizim afurları arıyor mesela. Sen gelsin ağaçta odunları bir. Daha da ağaçları sen kessin diye. Evine adına diyor. Afura giriyor bir de kapıyı kilitliyor. Afura hapis diyor.
Ha burada odun yok ama.
Afurda odun yok.
O yalandan yana bizi arıyor.
Bir de fakir şey o.
Fakirik ya, eziler bizi. Bu da içeri girdi diye kapıyı dışarıdan kilitli. Recep beni aç. Ulan sen ne iş var senin lan burada? Elin lafına ne girirsen el adamın kafasına kilitler.
Aslında odunu kesen başkası, ağacı kesen başkası. Yani bir adamın yetim oldu mu Sırtına binen çok oldu.
El adamın kafasına kilitler, içeride kalırsın. Bize ezmeye kalkıyor daha açıkçası. Rahmetli anamız işte bizi yine bir yere toplamış.
Ya eskiden İstanbul diye bir şey yoktu ki. Millet hep köydeydi. Mal mul yani.
Evet.
Bir adamın kapısında 10 tane mal vardı. Bezde bezde 8 tane mal vardı. Ben akşama kadar okuldan sonra cumartesi pazar markette şeye gidiyorum. Malları gidiyorum. Ama onun bunun misini biçiyordum. Yalan yok. Kabak mı çalıyorsun? Misini biçerim ben. Ben mal az bırakmam. <laughs> Saat 10'da eve gelirim gece. Anam bana dedi ki rahmetli, oğlum bu malların kanı ne doymuş derdi.
Dok.
Bir de sabaha da kütük bir şey yedirdi.
Sabaha kadar
Ben başlayacağım misini biçerdim, eşeğe yüklerdim, eşek vardı.
çinek.
Evin altına yuvardım böyle Allah'ları. Sabaha da onları yedirdim. Sabahın onlar anam da bizi yakalardı. Ben kaçardım havluya şey. Bir elde bir ekmek. Hadi kaç aşağı doğru git. Anam boğuşturuyor ya, kızıyordu bana. Ama niye yapayım de. Sen beni dövüyordun. Sana gücüm yetmiyordu. Ben de sana gidip misini biçiyordum. Ya fındığını kesiyordum. Bir şeyler yapıyordum. Yalan yok.
Cahillik ya, cahil.
Yani çocukluk.
Fakat küçükken bizi çok ezdiler. Bizim burada isyan olmadı. Şu mahalleler bizi dövüyordu. Mal yemeye giderdim. Adam uşak yolumu keserdi. Beni koymazdı. Adam elime yapıştı, gömleği yırttı. Adamı tuttum, yıktım aşağı. Yıktım aşağı, çıktım üzerine. Babası odunla baba geldi. Beni üstünden aldı. Allah adamı atasız yapmasın. Ata olmayacak zor. Ezerler.
Yetim büyüdük ama birbirimizden daha kopma. Biz de öyle 3kardeş böyle el ele verip devam ediyoruz. Fakirdik. Yetindik ama çok mutluyduk. Kimsenin tanında kış demedik. Alnımızın hakkında da çalıştık, kazandık, yedik helalinden. İyiydik. Çok şükür Allah'ımıza.
Başkaları gibi değil, üçümüze bağlıyız yani.
Ya, bizde dedikodu olmaz. 3 eltili var, 3kardeş var. Daha hiç bir zaman bir tane öte var dememişlerdi. Mutluyuz çok şükür Allah'ımıza. Çoluk çocuğumuz olsun, memnunumuz olsun. İyiyiz. Şükürler olsun.
Halen de öyleyik bak. Biz üç evdeyik burada.
El kavuşmadım.
Çayımız, çorbamız hep birdir. Sabah olur çayı, barba içerik. Öğlen yemeğinde barba yiyoruz. Hani şu anda üçümüz, hepimiz de mutluyuz yani. 3kardeş birbirimize bağlantılıyız böyle. Karımız olsun, çocuklarımız olsun. Allah razı olsunlar. Bir sıkıntı yok yani.
Yani ayrılmasın.
Biz üçümüz bir olduk. Üçümüz bir olduk. Bizi Allah'ın izniyle kimse yıkamaz. Cenab-ı Allah'tan başkası yıkamaz.
Hala devam ediyor.
Tutacak dalım yok, zaman tükendi. Sönüp veranımda bak duman tükendi babay, babay. Kimseden fayda yok, aman tükendi. Ağır ağır ölürüm ben babay, babay. Ağır ağır ölürüm ben babay, can babay.
Tarlaya bakarsan verim alırsın. Bakmasan hava alırsın.
Ya öyle çalış çalış. Bebeği büyütmüş öyle gene çalışmaya çalışmaya hep hastalanıyor. Namazına damat, damat olacak canımı yesin. <laughs> Tabii adam olacak. Adamın badıkasından hep damat olsun olacak. Bitki işlerine çok uğraşıyorum. Aş haşlamak, mandal haşlamak, yarma haşlamak, kabuk haşlamak. Bu bitki benim işimdir. Her insan bu benim yaptığım işi %100 bilmeyen vardır. Bir arkadaşım söylerken arkadaşımın kelimesinden aldım. Kabuğu çiçek zamanı açlayacaksın. Çiçekler koktuğu takdirde açlayacaksın. Yarmayı da Mart'ta açlayacaksın. Fakat az şımarık açlayacaksın. Tam şımaracak. Şımardıktan sonra yarmayı açlayacaksın. O andan tutar. Bir de şöyle kaptan. Ben asker hocada gemideydik. Gemide olduğuma dair ırmaktan karşıda Tosun Hamdi'nin oğlu derlerdi. Mustafa derlerdi. Mustafa Şimşek taktı benim adımı. Öyle kaptan diye gitti. Bana Recep demeyeceksin. Recep de bilirler de kaptan dersen hemen sana tarif ederler. Bu kuş kayasının böğründe bir ağaç var. Orası bir oytak böyle. Aynı en gibi. Oraya bir yelken ağacı koymuşlar avkuru gene. Orada bu gargalar, duvanlar yuva yapmıştı. Oradan bir de bir bilim bir insanlar geldi. Halatla bağladılar. Onlar o aşağı oradaki o genç olan bir deliğe indiler. İçerisi boşmuş. Bunun içerisinde dediler bir yaturu varmış, yatarmış. Orada para varmış diyorlar. Orada o parayı orada alamadılar. Halatla bir daha oradan taşın tepesine bağladılar. O halatına indiler, halattan yukarı çıktılar. Öyle gene şu kayaları şöyle gezdiler. Burası kuş kayası. Bu aynı kuş kayasının bir bitişidir. Karşısı da Gölcez'dir.
Burada yiyeceksin, içeceksin, yatacaksın aşağı. Hani burası zevk yeri.
Adam buralarda arsa istiyor. Gelen buraya bayılıyor.
Emekli olacaksın. Emekli olacaksın, burada yaşayacaksın.
Kızılcakese'nin en değerli, en meşgul yeri buradır.
Evet.
Buradan değerli yer şu anda yoktur.